Evet arkadaşlar, bugün yeni bir kutu açılışıyla sizlerin karşısındayım. Şimdi hızlıca kutu açılışımıza geçelim. Özelliklerini de ve cihazımızı da size açarken ufak ufak tanıtalım. Şimdi cihazımız e, Roborock'un Saros on R modeli. Maşallah güzel de bantlamışlar ha. Bu diğer ürünlerinden zaten aşina olduğumuz şekilde kutu içerisinde kutu şeklinde. Evet, bu kutuyu kenara ayıralım. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi cihaz Saros on modeli. Hemen şu yanından zaten göreceksiniz özelliklerini. Bu hangi özelliklerle öne çıkıyor derseniz yirmi iki bin P A çekim gücüyle açıkçası kendini biraz öne çıkartıyor. Ve yapay zeka desteğiyle. Şimdi şöyle açarken size daha da anlatacağım. Şimdi burada yapay zekayı kullanıyorlar dedim zaten. Bu iki sıfıra geçildi önceki modellere göre. Yani bu ne anlama geliyor? Bu evcil hayvanlı evlerde vesaire daha işlevsel olmasına yarıyor. Ve e, atıyorum evde küpenizi düşürdünüz. Bu küpeyi evde bu size bularak, yani o yapay zeka aracılığıyla size fotoğrafını iletebiliyor. Bu gibi güzellikleri de var. Şimdi şunu kenara ayıralım. Buradan cihazın kendisi çıkacak. Bunu hemen şöyle kenara koyalım. Ve cihazın standı. Bunu da şöyle kenara koyalım. Hemen kutunun içerisine bir de göz atalım. Kesin bir şey çıkabilir içerisinden. Evet, kutumuz boş. Yani tamamıyla şu iki kutu üzerinden, yani bu zaten dış ünitesi. Bu da iç, iç ünitesi içerecek muhtemelen. Tamamıyla bunun içerisinden çıkacak her şey. Bunu hatta şöyle bir paketinden ufak sıyıralım hemen. Bu dış ünitemiz. Şunu da şöyle yan yatırıp Pedlerimiz çıkıyor iki adet. Kullanma kılavuzlarımız bunlar kenara. Tablamız bu yanaşması için kullanılıyor. Ve cihazımız. Burada bir takım ekipmanları çıkacak. Kablomuz. Bu da süngerimsi bir yapısı var. Bakalım içinden ne çıkacak. Bu da boş. Bunu da kenara ayırabiliriz. Şimdi şöyle şunu da hızlıca bir takalım önüne. Burada da özelliklerinden bahsedelim. Zaten demiştim yapay zeka ile daha da güçlendirilmiş. Bir de bunda bir kısım otonom ihtiyaçlarınızı giderecek özellikler var. Ne gibi diyeceksiniz? Burada örneğin bunlar otomatik kirlendiğini kendi saptayabiliyor veya kendi çıkartabiliyor bunları temizlemeniz açısından. Ekstra olarak zaten temiz ve kirli su e, hazneleri var. Buradan da şu işinize yarıyor. Atıyorum pedlerini seksen dereceli yıkayabiliyor, elli beş veya elli dereceli kurutabiliyor. Dolayısıyla burada bir takım şeyleri yani sizin yapmanıza gerek kalmıyor. Daha steril bir ortam sağlamasını yarıyor bununla bu özellikler açıkçası. Şimdi asıl kutumuza gelelim. Bakalım şunun da içinden ne çıkacak. İyi de terledik açıkçası. Kutu açmak zor geldi. Toz torbamız. Kablomuz. Ha, kamera arkasından yardım geldi.
Ne terledim biliyor musun? Terledim.
Arkamdan mı konuşuluyor?
Aşkım nerede o kadar terledim de.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kutu açmak çok zor. Ya kutusunu çıkartmak çok zormuş. Şimdi videoya devam ederken şunu da takalım.
Ha, toz torbası.
Toz torbası yanlış hatırlamıyorsam ne kadar demişlerdi? üç ayda bir temizlemeniz mi gerekiyor dedi. dört ayda bir. Değiştirmeniz gerekiyor. Biz tabi bunu muhtemelen değiştirmeyiz Türk halkı olarak. Şimdi bantlarımızı da açalım. Bu en çok sevdiğimiz şey zaten. Bunu şeye bağlayayım mı?
A S M R yaptık. Neyse, şunu şuraya koyup devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle haznelerimiz var. Bu temiz ve kirli su. Şurada bir kopçası var. Açıp kapayabiliyorsunuz doldururken veya boşaltırken. Bu da kirli kısmı. Şimdi asıl mesele ön tarafta zaten. Şurayı açtığınızda hatta bir tane üzerine takılı gelmiş. Bir tanesi de yedek olarak paketten çıktı. Bu dört ay sonra yapılabilecek masrafı engelliyor. Güzel bir şey açıkçası. Ama pedlerin yedeği çıkmadı. Pedlerin yedeği de çıksaydı zaten tadından yenmezdi. Onlar muhtemelen bir dört ay sonrasında masraf çıkacak. Bakalım, belki üzerinden de çıkabilir yani. Evet, pedlerimiz yedeğe çıkmadı. Bu üzdü. Şimdi arkadaşlar, temel olarak zaten cihazı tercih etme sebepleriniz arasında lidarının yirmi bir x daha iyi taradığını, yapay zekanın iki sıfır olduğunu, bir de ek olarak bunu da ekleyeyim, çekim gücünün diğer modellerine göre, yani bu seleflerine göre daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Yine biz bunun tanıtımında açıkçası dinlemiştik. Bu cihaz bu arada arkadaşımızın cihazı. Yine bu bir klinik için alınmış. Yani şöyle düşünün, ya bir hekimin yani gözünden geçmiş ve karşılayabilen, yani şöyle söyleyeyim, hani ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir ürün. Sterilize bu pedlerin temizlemesi, suyunu temizlemesi ve akabinde pedlerini kurutuyor olabilmesi bu kokuyu ve bakteri oluşumunu engellemesini aslında sağlıyor bizim için. Şimdi bu ürünü tabii ki şu an kutu açılışını yaptık. Bir de ufak çalıştıralım. Bakalım karşımıza nasıl bir görüntü çıkartacak, nasıl bir verim alacağız. Şimdi hızlıca ilk çalıştırmaya geçelim. Şimdi bir de şöyle yakın çekelim arkadaşlar. Durduktan sonra yuvasında bu şekilde bir görseli var. Gayet de dekoratif bir ön yüzeyi görüyorsunuz. Bu aynalı vesaire. Şimdi de bunun alt tarafını göstereyim size. Hemen şöyle kamerayı sabitleyip. Şimdi şöyle yaparsak, hemen kameramız da bizi alıyorsa. Burada açıkçası iki pedini görüyorsunuz. Şurada double motoru var. Yani double drive diye geçiyor. Bu dolaşmayı engellediğini, hatta yüzde yüz dolaşmazlık garantisi verdiğini söylüyor. Ama tabii bunu yine Evde uzun saçlı veya hayvanınız olduğu durumlarda test etmek ve görmek gerekiyor. Ama onların garantisi dolaşmayacağı yönünde saçlara vesaire. E, lastikler şöyle, takılmayı engellemesi açısından yumuşaklığı ve sertliği tam böyle ortada kıvamında ayarlanmış. Dolayısıyla belli tümseklerden, köşelerden atlayabilecek seviyede. Yani bunu düz yüzeylerde zaten çok daha rahat kullanıyorsunuz ama evde halı vesaire gibi, hele ki kapı eşiklerinden geçerken takılma durumunu engellemek amacıyla yaptıklarını söylüyorlar. Bir de zaten şu ön kısmından göreceksiniz. Lidar sensörü ve gerekli kameraların olduğu bir yer. Ama bunda bir de göreceksiniz hemen şuralarda da sensörlerimiz var. Buradaki yerdeki kirlilik algılama gibi özelliklerini bu sensörlerle sağlıyor. Diğer modellerine göre ve öncekilerle, selefleriyle karşılaştırdığımızda bundaki sensör kapasitesi beş kat daha arttırılmış olduğu firma tarafından söyleniyor. Hemen şöyle yuvasına yerleştirelim. Akabinde şimdi çalıştırmaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sabit kalacağı yere kendisini koyduk. Bu temiz su kısmını doldurduk. Zaten ışık ilk taktığınızda kırmızı, suyu doldurduktan sonra beyaza dönüyor. Yerine kendimizi elimizle ittirdik. Bu arada e, bir takım daha bilgiler vereyim. Şu hazneyi açtığımızda biliyorsunuz ki torbayı görmüştük. Bu toz torbasını. Onun hemen yan tarafında bunun solüsyon kısmı varmış. Kullanıp kullanmamak yine size kalıyor. Ama e, dediğim gibi kullanacağınız yüzey veya atıyorum mekana bağlı olarak test edip uygunsa devam edebilirsiniz yolunuza. Bir de e, burada anlatması e, uzun sürecek bir mevzu ama şimdi bunun şarj durumundan bahsediliyor. Normalde yüz elli metrekarelik bir yerde kendisi görevli şu an. E, ama iki buçuk saatte hızlı şarj olabileceği yine özellikler arasında. Full bitik geleceğini düşünmüyorum. Bakalım biz internete bağladıktan sonra hızlıca bir taramaya başlasın. Orada videoya devam edeceğim. Burada ilk cihazınızı tanıtırken arkadaşlar üst haznesini çıkartıyorsunuz kapağını. Şurada bir Q R kod var. Artı uygulamadan zaten şöyle size ne yapacağınızı açıkçası tek tek adım adım bahsediyor. Burada da zaten göreceksiniz, bunun haznesini göreceksiniz. Temizlemek vesaire gerektiğinde bunu da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, wireless'ı bağladıktan sonra zaten bize gerekli ayarlamaları yaptırmaya başlayacak. Yani e, bulunduğu konumu ve odayı tanıması gibi şeylerini zaten sırayla göreceğiz şimdi.
Tamam. Bundan sonrası burası herhalde.
Burada e, eviniz hakkında soruları var arkadaşlar uygulamanın. Yani evde evcil hayvan var mı, halı, kapı, pencere, bunların hepsini açık tutun gibi gibi seçenekleri size sunuyor. Yani evde hayvan var mı, halı var mı, çok katlı mı, yani dubleks mi daireniz gibi gibi size soruları oluyor ki evi buna göre tarayacak.
Burada bir takım daha sorular soruyor. Işıkları, uyarıları vesaire vesaire sizi rahatsız etmeyecek derecede ve uyku modu gibi seçenekler sunuyor. Bunları soruda ayarlayabiliyorsunuz bu arada. Haritayı da kaydetme diye soruyor. Bunu da muhtemelen K B K K S P ile soruyor. Bence kaydet diyelim. Çünkü
Kaydetme kısmı açık.
hmm, okey, o zaman işaretsiz olunca kaydedecek.
Kaydetmesi gerekiyor. Ha, kaydet.
Tam tersiymiş arkadaşlar. Sesli asistan. Bunda Hey Rocky dediğinizde bu arada e, sesli komut verebiliyorsunuz. Onları da kullanmak isterseniz evet.
İleride açarız.
Mevcut sürümünü tabii güncellemek isteyecek.
Hı hı.
Yani kendine bir update gelmiş. Şimdi temel olarak arkadaşlar aslında bu ayarları da yani mod-, e, sürüm yükseltmesinden sonra tek aşamamız kalıyor. Odayı veya evi taraması. Evet arkadaşlar.
Şunlara takılacak mı? Bir de ben şu bankonun altına takılacak mı onu merak ediyorum.
Bu arada bayağı hassasmış ya.
Evet.
Bak oralara şey
Sen niye camdan çekiyorsun içeriden?
Ha?
Çarpmıyor.
yapmadan, çarpmadan
Yok, şeyini bozmuyor.
Ve girdi.
muhtemelen giremeyeceği, sıkışacağı yerde de terse dönüp çıkıyor.
Bu arada arkadaşlar kendi yuvasını kendi bulabiliyor. Az önce deneyimledik. Biz koymadığımız halde kendi yuvasına gidebiliyor.
Şu an aslında tarama yapıyor değil mi?
Evet evet.
Evet.
Ama süpürdü.
Ama kırıta kırıta gidiyor.
Süpürdü.
Süpürüyor da işte ne olacak?
Hayır, tarama yaparken süpürme şey
Belki
İşte boş gezmiyor.
değil ki.
belki altına sıkışmıştır.
Hazır geçerken alayım dedi.
Bak, karanlık alanları kamerasıyla tarıyor.
<laughs> Hı?
Bunlar çarpmıyor. Sadece kamerayla algılıyor ve geçiyor.
Diğerleri vura vuraydı değil mi?
Evet evet. Bütün sınırları, köşeleri dönerek şey yapıyorlar.
Aynen, bizim önceki şuraya çarpıyordu kafayı. Bir yol bulmak için.
Şey gibi olmadı mı bu? Dört kişi toplandık içeride sanki bir şey izliyor, <laughs> hayvan izliyormuşuz gibi. Saldıracak mı?
Aynen.
Bir şey söyleyeceğim. Şu alan nasıl orayı şey yaptı? Mavi çevreli.
Bu arayı çünkü cam diye.
Hayır. Şurası box'ın olduğu yer mi?
Bu box, bu şeyin altı.
Bak görüyor ve geri duruyor hemen şeyde. Çöpü gördü, geri geldi.
Ne, şöyle genel bir çekeyim bizi de.
Oradaki cam olmasına rağmen de orası sınırlarını.
Herkes camın önünden kaçıyor ama. Peki ben içeride salça olsam buna ne olacak ona bakalım. Şimdi arkadaşlar yerde parlak bir yüzey olduğunda şu ayak izlerini göreceksiniz. Arkasında bir miktar açıkçası şey bırakabiliyor, paspas izi. Ama şöyle görürseniz temizlediği alanlar çok iyi. Tam köşelere kadar gidebiliyor. Hatta köşelere gelmesi için mopunu da sağa sola kaydırabiliyor.
Temizlediği yerlerde şöyle göreceksiniz ya da su lekelerini gösterebiliriz.
Biz izliyoruz ya.
Böyle geçiyor.
Oo, güzel temizliyor bence. Güzel geçti parlattı.
Yani şu altları, mesela şurada bir yüzey var biliyorsunuz, engel. Onun altını bile temizlemeye çalışıyor. Zorluyor kendini. Emektar makine.
Hmm.
Döndürüyor ya.
Çarpmıyor kendine bak,
Ha, aynen.
Hmm.
çarpmadı.
Onun altına kadar girecek mi? Girdi.
Girdi, helal olsun.
Helal lan sana.
Helal lan.
Bak oradaki uç kısımları falan da oluyor.
Bayağı dip köşe yapıyor hakikaten.
Ha.
Bak şeydeki pisliği temizledi. Şu ayağın etrafını süpürerek. Şimdi göreceksiniz az sonra zaten orayı da süpüre süpüre devam edecek. Karanlık yüzeylerde ışığını da yakıyor.
Hmm.
Farı var yani bildiğin.
Çok iyi. Hmm. Evet, biliyorsun ben
Yok yok, ben uzaktan görüntüleme yaptığımda yapacak da şimdi. Uzaktan görüntüleme yaptığım için muhtemelen şey ciddi bir kamera sorunu yapmıştır.
Şimdi açmıyorum. Sisteme güvenmiyorum ama. Hatta şöyle gösterelim.
Altına girecek çıktı.
Bakın bir öncekinde daha çok paspas izi bırakıyordu ama ufak ufak kendini toparlaya toparlaya devam ediyor. Hatta daha kuru alanlara gidelim. Bakın şurası pis alan. Yani bizim bastığımız alan. Şurası temizlediği alan. Burada ee, hatta şöyle yakın çekim yapayım. Bakın şöyle gayet tertemiz yapabiliyor.
Yardım edin.
Hiçbir yere de takılmamaya çalışıyor. Helal olsun. Evet. Temizliği de böyleydi cihazımızın.